Neden hala anneni arıyorsun, neden? Ben sana anne olamam. Yapamam. Bırak peşimi artık.
Anne, amcam çağırdı beni. Daha fazla yan gelip yatmak yokmuş. Ne oldu burada? İyi misin sen? Anne?
Annem. Özür dilerim anneciğim. Çok özür dilerim. Sen benim biriciğimsin. Prensesimsin. Beni affet olur mu? İnan ben böyle olmasını istemezdim. Gerçekten. Ben böyle olmasını istemezdim Melisa. Lütfen affet beni. Ne olursa olsun, tamam mı? Ben ne yapmış olursam olayım seni çok seviyorum. Bunu sakın unutma, tamam mı? Sen benim prensesimsin. Biriciğimsin. Seni çok sevdiğimi sakın unutma, tamam mı?
Sen bir şey yapmadın. Hem haklıydın. Ben çok büyük aptallık ettim. İntihar numaraları falan. Hiç bana yakışmadı. Ama ben aldım dersimi. Artık sana layık olmaya çalışacağım. Sen Arzu Soyer'sin. Ben de senin kızınım. Hiç kimse, hiçbir güç yıkamaz bizi.
Evet. Haklısın.
Hadi üzme artık kendini. Ben de gideyim, amcam söylenmesin sonra. Seni çok seviyorum anne.
Ne bana, ne kızıma, ne de aileme kimse zarar veremez. Buna izin vermem. Olmaz.
Sana yalan söyledim. A- ama mecbur kalmıştım. Seni öyle karşımda perişan görünce, gözlerinin içine bakınca gerçekleri bilmeyi hak ediyorsun Cennet. Artık sana numara falan yapmayacağım.
Anlat. Bak, ben biliyordum zaten. Bir şeylerin ters gittiği belliydi. Ama ben eminim, eminim her şeyin bir mantıklı açıklaması vardır. Söyle. Anlat bana.
Evet. Mantıklı bir açıklamam var. Ben aslında ben senin
Eğer gerçekleri anlatırsan en sevdiklerini senden alırım. Doktorlarla konuştum. Eğer hastaneye yatırırsak iyileşebileceğini söylediler. Mine bak, hala umut varmış. Bu ilaçlar için. Hastane masraflarını da ben karşılayacağım. Bak, eğer bana yardım edersen kızının hayatını kurtarabilirsin. Farkındasın değil mi?
Cennet'in hayatı peki? Sen kendi kızına hiç acımıyor musun?
Yapma. Cennet bu yaşa kadar annesiz gelmiş zaten. Onun hayatında değişen bir şey olmayacak ki. Mine, senden başka kimseye gidemem. Geçmişi bilen tek kişi sensin. Sen sadece Cennet'e annesi olduğunu söyleyeceksin. Bir daha ne onu ne de beni görmeyeceksin bile.
Kızım. Meryem.
Her şey senin elinde. Kızını yaşatabilirsin.
Ne oldu? Kötü bir haber mi? Eğer gitmen gerekiyorsa sorun yok, gidebilirsin. Ben bu zamana kadar bekledim. Biraz daha beklerim.
Hayır. Hiçbir yere gitmiyorum. Ben bu vebali taşıyamam Cavidan. Üzgünüm.
Allah kahretsin. Yok. Yok, buna izin veremem. Vermem.
Ben seni daha fazla üzmek istemiyorum. Cennet, ne olursun beni affet. Yani ben, ben buna mecbur kaldım. Başka çarem yoktu Cennet.
Neye mecbur kaldın anne?
Cennet, bana anne deme. Ben senin annen.
Cennet! Bölüyorum ama şantiyeden aradılar.
Arzu Hanım şimdi değil.
Acil bir durum varmış.
Arzu Hanım lütfen.
Özür dilerim, ben düşüncesizlik ettim biliyorum. Yıllar sonra annene kavuşmuşsun, ben hala iş diyorum. Oysa hayatta hiçbir şey aileden daha değerli değil. Hepimiz ne yapıyorsak ailemiz için, evlatlarımız için yapıyoruz. Onların iyiliği için. Keşke sevdiklerimizi kaybetmeden önce onların kıymetini bilebilsek. Annen de bunu anlamıştır umarım.
Neyse ben sizi baş başa bırakayım.
Anneciğim, iyi misin?
Bana su, su getirebilir misin lütfen?
Su, su tamam. Hemen getireyim.
Eğer gerçekleri anlatırsan en sevdiklerini senden alırım.
Al, al iç.